Merhabalar. Hazırsan benimle birlikte çok sıkı bir kalça bacak antrenmanı yapmak ister misin? Bana her zaman hocam ağırlıkla lütfen bacak antrenmanı koy diyorsunuz. Lütfen video yükle diyorsunuz. İşte tam ona göre bir video geldi. İlk hareketim cross lunge ve yana açış hareketi. Bu hareket benim antrenmanlarımda da çok sık yaptığım bir hareket. Hareket sırasında senden istediğim birkaç şey var. Birincisi, çapraza bacağını atarken lütfen çok küçük kullanma adımını. Yani birazcık büyük bir adım at. İkincisi, yana doğru açışta ağırlığını yana doğru yatırma. Dik durmaya çalış ve dumbbell'ını bacağınla yavaşça yukarıya kaldır. Çünkü birçok öğrencim de bacağı yana kaldırırken yana doğru yatıyor. Ben bunu yapmanızı istemiyorum ki basen bölgenizde çalışsın. Derin nefes al ver. Dinleniyorum şu anda. Ki sonrasında hemen ters bacağımla cross lunge'a gireceğim. Nefesini al. Ben adımımı hazırladım. Yavaşça arkadaki dizimle indim ve yana açışımı yaptım. Harika. Dikkat edersen yana yatmıyorum. Olabildiğince sırtımı dik tutarak bacağı yana doğru açıyorum. Dengeni kaybediyorsan bu kadar büyük açmak zorunda değilsin. Daha küçük yap. Birkaç kere yaptığında zaten harekete alışmış olacaksın. Ve dinlenmeye geçiyorum. Derin nefes al ver. Dinlenmeye devam et. İkinci hareketimde bacaklarımı yanlara doğru açtım ve ayak parmak uçlarımı dışarıya doğru çevirdim. Kalçamla aşağıya doğru indim ve nefes verip kendimi kaldırırken topuklarımı da yerden kaldırıyorum. Dikkat edersen parmak uçlarıma doğru yükseliyorum ki hem baldırlarım hem iç bacağım iyice çalışsın. Her kaldırışımda nefes veriyorum. Bazen bana şunu soruyorlar: hocam neden sürekli öne bakıyorsunuz? Çünkü bazı hareketler denge gerektiriyor. Bu da o hareketlerden bir tanesi. Ve gözünüzle başka yerlere baktığınızda lunge'da da bu çok yaşanır. Denge kaybı olur. Ben dengemi ve konsantrasyonumu genelde bu şekilde sağlıyorum. Topuklarını iyice kaldırdın. Derin bir nefes aldın ve dinlenmeye geçtin.
Derin nefes al ver. Şimdiki hareketimde ayak parmak uçlarım karşıyı göstersin. Gördüğün gibi squat'a inmiyorum. Deadlift için yavaşça dumbbell'ımı ayaklarımın önünden ayak parmak uçlarıma doğru indirip kalçamı sıkarak ve kalçamın ağırlığını öne doğru iterek yavaşça yukarıya kalkıyorum. Hareket sırasında özellikle ağır bir kilo ile yapıyorsan lütfen beline dikkat et. Çünkü en çok bel sorunu yaşadığımız harekettir. Ama dumbbell'larla bu sorunu yaşamazsın. Özellikle iki buçuk üç kiloluk dumbbell'lar kullanıyorsan. Kalkarken kalçayı sıkmaya devam et. Öne iterken kalçamı, bacağımı iyice sıkıyorum. Derin bir nefes aldım. Bu sefer dinlenmemi yatarak yapacağım. En sevdiğimiz dinlenme şeklidir eminim. Ama ağırlıklarımı alıp bacağımın üstüne yerleştiriyorum ki bridge yaparken kalçamı birazcık daha fazla çalıştırayım. Parmak uçların tavana doğru baktı. Derin bir nefes aldım ve kalçayı sıkarak yukarı yükseldim. Her seferinde nefes ver ve kalçayı yukarıya doğru it. Hareketi dumbbell'la yapmak sana çok zor gelirse o zaman dumbbell'ları kenara bırakabilirsin. Fark ettiysen çok hızlı yapmıyorum ve özellikle indirirken yavaşlıyorum. Evet. Derin bir nefes aldım. İlk harekete tekrar dönmek için ayağa kalktım. Aktif dinlenmeye devam ediyorum. Neydi ilk hareketimiz hatırla? Cross lunge yapacağız. Nefesini aldın. Çapraza geriye doğru lunge'ını yaptın. Ve yavaşça bacağı yukarıya kaldırdın. Artık hareketi tamamen oturttuysan ve doğru yaptığından eminsen temponu yükseltebilirsin. Ama her zaman dediğim gibi hızlı yapmak değil, doğru yapmak marifet. Bunu sakın unutma. Harikasın. Dinlenmeye geçiyorum. Derin nefes alıp veriyorum.
Şimdi ters bacak için hazırlan. Ve cross lunge'ın başladı. Ve yukarı. Güzel. üç setlik bu antrenmanın sonunda tüm bacağın ve kalçan çalışmış olacak. Bu videoyu olduğu gibi kaydedip antrenmanlarına eklemeni kesinlikle öneriyorum. Ve dinlenmeye geçtik. Derin nefes al ver. İkinci hareketimiz neydi? Parmak uçlarına yüklen-, yükselerek topuklarımızı yerden kaldıracağız. Ve kalçamızı iyice sıkacağız. Evet, süper gidiyorsun. Devam et. Derin nefes al ver. Süperiz. Çok az kaldı. Devam et. Oldu ki topuklar seni zorladı. O zaman onları yerde sabit tutarak da yapabilirsin. Ve süremiz doldu. Dinlenmeye geç. Süper. Üçüncü hareketimiz için hazırla kendini. Ayak parmak uçlarımız karşıya doğru baktı. Derin bir nefes alarak yavaşça dizlerimin önünden dumbbell'ımı yere doğru indiriyorum. Nefes verip öne doğru kalçamı iterek yukarı yükseliyorum. Arka bacağını ve kalçanı lütfen iyice sık.
Çok güzel gitti. Şimdi hemen bridge için, yani kalçamı yukarıya doğru itmek için yere yerleştim. Dinlenirken derin nefes alıp veriyorum ve parmak uçlarımı yere yerleştiriyorum. Bu harekette topuklarını kendine çok fazla yaklaştırırsan, bizim şimdi parmak uçlarımız yerde. Ama parmak uçlarını da aynı şekilde çok yaklaştırırsan bu sefer diz kapaklarını ağrıyabilir. Buna dikkat et. Bridge hareketinde ayaklarımızın hangi noktada olduğu önemli. Oldu ki dizlerinde bir ağrı hissettin, hemen tabanlarının üzerine in. Aynı şekilde ayak bileklerinde ya da ayaklarında kramp hissedersen yine hemen tabanlarının üzerine in. Ama tabii ki asla pes etme. Harika gidiyoruz. Son sete gireceğiz. Kalçayı sıkmayı bırakma. Çok güzel. Ve son set için ayağa kalkıyorum. Dumbbell'larımı alıyorum. Buraya da biraz yorulmuş bir Ayşegül Hoca bırakıyorum. Nefesini al ve başla. Yorulmuş olabilirim ama sizin de gördüğünüz gibi gayet mutluyum. Çünkü hareket etmek eşittir mutluluk. Süperiz. Ve dinlenmeye geçiyorum. Ters bacak için hazırlanıyorum. Biraz dans. Nefesini al. Farkındayım, bağcıklarım açıldı ama bırakmayacağım, durmayacağım. Nefesimi aldım ve başlıyorum. Harika gidiyoruz. Ve son kez. Süper. Nefes alıp veriyorum. Squat için bacaklarımı yerleştireceğim.
Nefesimi aldım ve başlıyorum. Hop, topuklar yukarıya. Sık kalçayı, iç bacağını iyice sık. Son setimiz. Tabii ki sen istersen başı alıp bir set daha ya da iki set daha yapabilirsin. Ama önemli olanın bir kere de çok sayı yapmak değil, düzenli olarak antrenmanın içerisinde bunları yapmak olduğunu lütfen unutma. Haftada bir kere, iki kere bu antrenmanı, bence iki kere hatta yapmaya çalış. Son kez. Tamamdır. Çok güzel. Derin bir nefes aldım. Ayak parmak uçlarım karşıya döndü. Nefes vererek yükselip kalçamı sıktım. Derin nefes ver yukarıya kalkarken. Ve tabii ki kalçayı sık. Sürekli hatırlatıyorum. Çok güzel. Evet, son hareketim için yere yerleştim. Bu hareketler size kolay geldiğinde eğer imkanınız varsa lütfen dumbbell'ınızın ağırlığını arttırın. Benim şu anda elimdekiler üç kilo ama siz isterseniz onları beş kilo ile yapabilirsiniz. Çünkü ağırlık antrenmanlarında biz genellikle daha yüksek ağırlıklarla çalışırız, özellikle bacakta. Şu an hareketi değiştirdim. Biraz daha zorlamak istediğim için. Kalçayı kaldırdım. Sağ bacak yukarı, sol bacak yukarı ve kalçamla yavaşça aşağı indirdim. Çünkü son sette daha çok hissetmeni istiyorum. Sol bacak ve kalça aşağı. Güzel. Kaldır, sık. Bacağı yerden kaldırırken kalçanı yer, yere düşürmemen gerekiyor. Lütfen unutma. Ve son sayılar için kısa kısa yukarıdasın. Devam et. Çok az kaldı. Devam et. Sık kalçayı. iki, bir ve yavaşça serbest bırak. Buna altın vuruş diyebiliriz. Bacaklarımı karnıma çekip dinlendirdim. Eğer iyiysen lütfen bir set daha yap. Hoşça kal.